iki bin yirmi altı K P S S tayfa. Canlar merhabalar. Burada soru çözümündeyiz. İlk videoda neye baktık? İsimlere gelen eklere baktık. Kitabımız burada. P D F'leri ne yaptım? Ben P D F'leri bıraktım. Bak, linkten hemen indir. Direkt neyi açıyorsun? Direkt hemen şurada dördüncü testimiz var. Hocam ilk iki üç testi, birinci test, ikinci test ve üçüncü testi çözmene gerek yok. Niye? Burada hangi tür adı, topluluk adı, somut, soyut, tekil. Ya buradan gelmeyecek. Ben testte koydum ama dördüncü testte bak isimlere gelen <clears throat> ekler diye bir kısım var, tamam mı? Şimdi burada biz dördüncü testi seninle beraber çözeceğiz. Ödev olarak ben sana beşinci testi veriyorum. İsimlere gelen ekler beş ve aynı zamanda isimlere gelen ekler altı diyor bak burada. Ne yapıyorsun? altıyı çözüyorsun. yedinci testte zaten zamire geçiyoruz. Yani diğer konuya geçiyoruz. Bir testi ben çözeceğim. Diğer iki testi sana ödev veriyorum. Dediğim gibi kitabı alttan, yani ne yapıyorsun hocam? Videonun altındaki linkten indiriyorsun. Peki geldik sorulara geçelim seninle beraber. Burada ne dedi? <clears throat> İsimlere gelen ekler. Bu arada bazı, boğaz, boğazım çok ağrıyor. Artık dilim de, dilim de şişti gün boyu ders anlatmaktan, sürçülisan edersek affola. Şimdi burada diyor ki bak soruyu okudum, soruyu okuyorum. Soru bana ne diyor? Yukarıdaki cümlelerin hangilerindeki altı çizili sözcüklerin aldığı ekler onlara hem ikinci hem de üçüncü tekil kişiye ait olma anlamı var. Şimdi kişiye ait olma anlamı demek iyelik demek. Ben burada benden istediğinin iyelik eki olduğunu anladım mı? Anladım. Peki ben burada ne yapacağım? İyelik eki olduğunu anladım ama ikinci dediğine göre burada hocam. Bak şurada bana ne diyor? İkinci. İkinci diyor. Şurada ne, ne diyor? Üçüncü. Şimdi ben ikinci tekil kişi iyiliği nasıl buluyordum? Senin getiriyordum. O zaman şurayı senin getireceğim. Şurayı onun getireceğim. Yani altı çizili sözcüğe hem senin getireceğim hem onun getireceğim. Kardeşlerin az önce dışarı çıktı. Şimdi senin kardeşlerin az önce dışarı çıktı. Anlamlı oldu. Onun kardeşlerin az önce dışarı çıktı. Ha, olmadı ki onun kardeşlerin anlamlı olmuyor. Biri eliyorum o zaman. Birle işim yok. Birler gitti. Yazılarını özellikle gençler çok beğeniyor. Peki senin yazılarını gençler özellikle çok beğeniyor. Onun yazılarını özellikle gençler çok beğeniyor. Yani hem senin hem onun aldı mı aldı. O zaman bir defa cevaplardan bir tanesi iki. İki dışındakini de eledim. O zaman cevap çıktı zaten C seçeneği. Şiirlerini biz de zevkle oku-, okuruz, okuyoruz. Senin şiirlerini ve onun şiirlerini anlamlı oluyor. O zaman cevap iki ve üç diyorsun. Eşyalarımız bizim eşyalarımız oldu. Birinci çoğul iyelik. Telefonları bizimkinden yeniydi. Onların telefonları yani üçüncü çoğul iyelik eki olmuş oldu.
Peki ikinci soruya bakıyorum. Diyor ki bir varlığın kime veya neye ait olduğunu belirten bir ek alıyormuş. Yani bir varlığın neye ait olduğunu belirten. Bir varlığın neye ait olduğunu belirten ek iyelik eki. Ya senden adam şunu istiyor. Bana diyor ki iyelik eki bu. Yapıların bulunduğu bu caddede, e, yapıların bulunduğu yap, ın, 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 in, un, ün tamlayan eki değil mi? Evet. Şimdi burada u'yu yakaladın. Neyin bulunduğu? Yapıların. Neyin sorusunun yanıtını alıyorsan sen buraya direkt tamlayan eki diyorsun. Tamam mı? Buraya tamlayan yaz. Elini korkak alıştırma. U'yu buldun. Direkt buraya da ne yazıyorsun? Tamlanan yazıyorsun. Hmm. Hem tamlayan hem tamlanan. Altı bunun çizili değil ki. Benden, benden tamlananı yani iyiliği istiyor. O yüzden geç. Yıllıkta hiçbir şey yok. Gölgesi iyiyi yakaladım. Tamam. Peki neyin gölgesi onların? Burası tamlayan, burası tamlanan eki olmuş oldu. E, tamlanan ekinin diğer adı da iyelik eki değil mi? Evet hocam. Bir varlığın kime ya da neye ait olduğunu belirtmiyor mu hocam? Evet. Ceyhan. İnsanların mekanı. Şimdi mekanının altını çizseydi alırdın. Ama neyin altını çizmiş? İnsanların. In, in, un, ün eki alıyorsa direkt sen buraya tamlayan eki diyorsun. Ağaçların gövdeleri. Gövdelerinin altını çizseydi sen orada alırdın. Ama neyin altını çizdi? Ağaçların. Ağaçların altını çizdiği için ağaçların kısmı tamlayan olmuş oldu. Buraya dikkat. O yüzden cevabımız C seçeneği. Peki üçüncü soru. Diyor ki bu. Burada aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir sözcük yaklaşma durum eki almıştır? Şimdi düşünüyorsun ya yaklaşma durum ekimiz neyi bizim? Arkadaşım yaklaşma durum ekimiz E A. Şimdi E A kime veya neye sorularına yanıt veriyor? Salondakiler şairi defalarca alkışladı. Kimi şairi? Kimi sorusunun yanıtı belirtme hal ekiydi. Bu eşyaları da çantaya sığdıralım. Peki neyi? Eşyaları neyi sorumuzun yanıtı belirtme hal eki ama çantaya derken A eki neye ya da kime sorusuna yanıt verdi mi? Verdi. Neye sorusuna yanıt veriyorsa o zaman ben ne diyeceğim buraya? Yaklaşma hali yani yönelme hali. Neye yanıt verdiği için cevap Bursa. Sizinkini neyi? Sizinkini belirtme. Neydi? Derste. Bak burası bulunma oldu. Burası ne oldu? Belirtme oldu. Burası belirtme. Dünkünü neyi? Dünkünü burada belirtme almış oldu. Hocam sizinkinin değeri derken sizinkinin şurası tamlayan eki. Dikkat et. Neyin değerine yanıt verdiği için I, I, U, Ü eki de tamlanan. Tamlanan ekimizin diğer adında, adına da sen direkt iyelik eki diyordun. Unutmuyorsun burayı. Bu kısmı geçtim. Geldim şuraya. Kaçıncı sorudayım? Dörtteyim.
Diyor ki bana hangisine diyor? İyelik eki, hal eki, çoğul eki. Üç ek birden istemiş bize. Çoğul ekine bakıyorum. Şimdi E'de yok. Akşamları derken akşamları buradan geçen ne zaman geçiyor? Akşamları. Tamam ama lar çokluk, ı belirtme geçtim. Mahalleden kavga sesleri. Tamam. I neyin sesleri? Kavga. Ha buradaki i harfi kime ait olduğunu bildiriyor. O zaman onun sesleri. Onun demene de gerek yok. Çünkü onun getireceğin kısımda kavga var. Varlığın kime ait olduğu zaten belli. Kavgaya ait. Kavgaya aitse burası zaten iyilik oldu. Tamam da e, lar çokluk eki. E, hani benim hal ekim? Yok. Kitaplarım. Lar çokluk mu bir defa? Şurası çokluk eki. Diğer adıyla çoğul eki. Kitaplarım derken ım ekini yakaladım. Bu benim kitaplarım mı? İyilik. Neyi kimin sorusuna yanıt veriyor mu sondaki? Kitaplarımı kitaplığın alt tarafına dizdim. Neyi dizdim? Kitaplarımı dizdim. Ha, o zaman neyin sorusuna yanıt verdiğine göre I eki de belirtme eki oldu mu? Yani ben buraya belirtme hal eki diyecek miyim? Kesinlikle diyeceğim. Burası belirtme hal eki oldu. O zaman cevap Bursa seçeneği hocam. Tamam mı? Peki zaten A'da da çokluk eki göremedim. Beşinci soruya geliyorum. Larlar eki eklendiği sözcüğe ötekilerden farklı bir anlam katmış diyor bana. Soru bankaları birden fazla soru bankası anlamı kattığı için çokluk eki. Konuklar çokluk anlamı katmış. Çoğul eki aynı zamanda çok, çoğul anlamı katmış. Yani çokluk anlamı katmış. Öğrenciler çokluk anlamı katmış. Bu köyde evler çokluk anlamı katmış. Hepsi çokluk anlamında. Ama Edirne'de zavallı kadın ne zamandır ateşler içinde yanıyor. Ateşler. O zaman burada ler ekimiz cümleye abartma anlamı katmış. Hmm. O zaman farklı olan Edirne seçeneği oldu bu soruda. Altıncı soruya bakıyorum. Altıncı soru diyor ki bana. Yukarıda numaralanmış sözcüklerden hangisi ya da hangileri bir varlığın neye ait olduğunu belirten bir ek almamıştır? Şimdi bir varlığın neye ait olduğunu belirten ek ne eki? İyelik eki. Köprünün üstü, şu üst U'yu yakaladım. Neyin üstü? Köprünün. Şuradaki ün ekini alan kısım her zaman tamlayan ekiydi. Unutma, tamlayan ekini ÖSYM sana ne diye sordu? İlgi durum eki diye sordu. Şimdi o zaman buradaki ek ilgi köprünündeki ün ilgi durum. Tamam. Üstü de şimdi üst kime ait? Köprüye ait. Buradaki ü işte bir varlığın kime ait olduğunu belirtmiş. Onun üstü oluyor zaten. O zaman iki numara iyilik. Doğru mu? Doğru. Peki karınca yuvası I. Neyin yuvası? Karınca yuvası. O zaman bir varlığın kime ait olduğunu belirtmiş. Ne yuvası? Karınca. Yuva karıncaya aitmiş. İyilik. Peki nasibini diyor. Ha, peki nasibi onun nasibi değil dedi mi sana? Evet hocam onun nasibi dedi. Anlamlı oldu. O zaman burası da iyilik. Sana ne diyor? İyilik yok diyor. Şimdi dörtte iyilik var. Üçte iyilik var. ikide iyilik var. E o zaman bir de İyelik yok. O zaman cevap yalnız bir. Adana seçeneği olmuş bak bu soruda da. Peki geldim şuraya. Yedinci soru. Şimdi diyor ki sözcüklerle ilgili hangisinde yanlışlık yapılmış? Peki bak beraber çokluk eki almış bir. Akşamlar, larlar çokluk eki doğru. İkinci sözcük iyelik eki almış. Benim aklım değil mi orası? Şurası aklım derken benim aklım birinci tekil kişi iyelik eki almış. Ha. O zaman sen bunu alırsın. Ayrılma hal eki kimden neyden sorusuna yanıt verecekti. Kimden? Aklımdan diyor. O zaman aklımdan da yanıt veriyorsa ayrılma hal eki mi? Evet. iki de gitti. Diyor ki beşinci sözcükte çokluk eki ile bulunma hal ekine yer verilmiştir. Beşinci sözcük kiprikler. O zaman burası çokluk eki mi? Evet. Peki hocam bulunma hal eki D da nerede kimde neyde sorularına yanıt veriyor mu? Kipriklerinde keman, kaşlarında saz. Nerede keman? Kipriklerinde. Nerede sorusuna yanıt verdiğine göre burası bulunma mı? Bulunma. Peki bulunmayı da yazdım. Şurada neyi de yedik ama neyse. Üçüncü sözcükte tamlayan eki kullanılmıştır. Eğer sen buna şöyle bakarsan. Gözlerin türküsü. Türkü neye ait? Gözlerine ait dersen sen buraya tamlayan dersin ve düşersin. Yani yanlış yaparsın. Buradaki mantık şu. Şurayı bir sileyim. Üçü bak bir sileyim. Bir silgiyi bir bulsam. Şimdi bulduk. Bak diyor ki gözlerin bir Neşet Ertaş türküsü. Gözler kime ait? Sana ait değil mi? Yani aslında dediği burada şey şu. Senin gözlerin. Göz kime aitmiş? Sana aitmiş. Ha, yani gözlerin derken o zaman burası iyelik eki oldu. Çünkü sözcüklerin başına gelen benim, senin, onun, bizim, sizin, onların iyiliği veriyordu. Göz kime aitmiş? Sana aitmiş. Senin gözlerin. O zaman buradaki in eki ne eki olmuş oldu? İyelik eki olmuş oldu. Türkü kime ait? Neşet'e ait. Neşet Ertaş türküsü diyor. O zaman buradaki ü direkt ne eki hocam? Tamlanan eki olmuş oldu. O zaman cevap hocam ne demiş olduk? üç yani Denizli. Dördüncü sözcükte iyelik eki var mı? Dördüncü sözcüğe bak. E, iyelik eki tamlanan eki değil mi o? Türküsü. Evet, tamlanan ekinin diğer adı iyelik eki değil mi? Evet. E, o zaman doğru. Peki sekizinci soru. Ayrılma durum eki. Ayrılma durum eki ne arkadaşım? Ayrılma durum eki ne? Den dan eki. Nereden, kimden, neyden sorularına yanıt buluyorsan oraya ayrılma durum eki diyeceksin. Peki bakıyorsun. Dendan arıyorum ya. Bak tara, gözümle tara, yani okumana gerek yok. Tarıyorsun bak. Tara. Gözlerinle lütfen tara. Taradık bulamadık ha. Vallahi rezil olacağız. Nereden? İçeriden işte. Bak bulduk. Korkacak hiçbir şey yok. Panik yok ya. Neyden, kimden? İçeriden ayrılma durum eki. Direkt yapıştır geç. Yani burada gözünle tara. Yani buna alışman lazım. Ayrılma dediği zaman den demen lazım.
Peki dokuz. Hal eki almış bir sözcük yoktur. Halasına doğru koşmaya başladı. Neye başladı? Koşmaya. E A bak. Koşmaya neye sorusuna yanıt veriyor. Aldın. Burada neye doğru? Halasına doğru. Bak neye doğru? Yanıt alıyorsun. Burası da ne oldu? Hal eki. Burası yönelme oldu. Bak koşmaya da yönelme oldu. Geçtim. Bu sevinç bütün ülkeyi sarmıştı. Kimi sarmıştı? Neyi sarmıştı? Kimi neyi sorularına yanıt alıyor musun? Yanıt alıyorsun. O zaman kimi neyi sorularının yanıt, yanıtları belirtme hal eki midir? Evet hocam, belirtme hal ekidir. Belirtme hal eki ise geçtim. Kimden neyden? İki pilottan hala haber alınamıyor derken. Kimden haber alınamıyor? Neyden haber alınamıyor? İki pilottan, bak neyden sorusuna yanıt alıyorsun. O zaman burası da ne olmuş oldu sana? Direkt ayrılma demiş oldu. Sınıfın kapısı daha dün boyandı. Şimdi bakıyorum. Şuradaki I. I eki iyelik eki de olabilir. Belirtme hal eki de olabilir. Nasıl ayırt edeceksin? Neyin kimin sorusuyla ayırt edebiliyorsun değil mi? Sınıfın kapısı. Şimdi kapı neye ait? Neyin kapısı? Sınıfın. O zaman burası tamlayan. E kardeşim burası tamlayansa, tamlayan eki ise kapısındaki I da tamlanan eki değil mi? Evet hocam, tamlanan eki. Ha, tamlananmış o zaman burası. Yani iyilikmiş, belirtme değilmiş, iyilik ekiymiş. O zaman cevap Denizli seçeneği oldu. Yani orada ne yok? Belirtme hal eki yok. Okula gelen, nereye gelen? E A bak, E A nereye gelen? Okula gelen. Burası ne oldu? Neye sorusuna yanıt verdiği için yönelme dedim. Öğrencileri büyük bir sürpriz bekliyordu. Kimi neyi? Kimi büyük bir sürpriz bekliyor? Öğrencileri. Kimi sorusuna yanıt aldın mı aldın? Kimi sorusunun yanıtı o zaman sana neyi verdi burada? Belirtme hal ekini vermiş oldu. Hmm. O zaman bu da gitti. Cevap Denizli çıktı zaten. Son üç sorudayız. Evet. Geldim şuraya. Bana ne demiş? Hangisinde bir yanlışlık yapılmıştır? Birinci dizede yönelme hal ekiyle üçüncü tekil şahıs iyilik eki. Üçüncü tekil şahıs iyilik eki neydi? Onun. Birinci tekil neydi? Benim. İkinci tekil neydi? Senin. Öyleydi. Dostlara. Şimdi dostları bıraktım türküleri. Peki <clears throat> şimdi kime bıraktım? Dostlara. Burada yönelme hal eki var. Şimdi burada hocam neyi bıraktım? Neyi bıraktım? Türküleri. Ben burada neyin sorusuna yanıt alıyorum. Neyin sorusuna yanıt alıyorsam şuradaki iyi ekimiz. Hocam iyilik eki değil. Ne ekiymiş burası? Burası bir defa neyin sorusuna yanıt verdiği için belirtme hal ekiymiş. Ha, ne oldu burası? Belirtme hal eki oldu. O zaman burada ne yok değerli kardeşim benim? Burada bir iyilik eki yok. Hocam onun türküleri olmaz mı? Cümleye göre yap. Yani dostlara bıraktım onun türküleri. Anlamlı oldu mu? Anlamlı olmadı. Adana o zaman. İkinci dizede iyilik eki benim gözlerim. Belirtme hal eki neyi kimi? Gözlerimi. Evet, neyi kimi sorusuna yanıt veriyorsa I, I, U, Ü belirtme hal eki. Üçüncü dizide bir varlığın kime ait olduğunu bildiren ek. Hayallerim, benim hayallerim, iyilik eki, evet.
Üçüncü dizede yönelme hal eki kime neye? Hepsine şuradaki E A N eki olmuş oldu. Bak şuradaki direkt yönelme hal eki olmuş oldu. Dördüncü dizede, dizede çokluk ekiyle çocuklara diyor. Evet. Yönelme hal eki neye kime çocuklara burada vermiş. Hepsini bulduk. Cevap Adana oldu. Diyor ki on bir hangisinde bilgi yanlışı yapılmıştır? Dördüncü sözcükte evet mehtaba yönelme hal ekine yer verilmiştir. Neye kime? Mehtaba derken neye kime sorusuna yanıt verdiği için burası ne eki olmuş oldu? Yönelme eki değil mi? Şöyle de büyütelim biraz. Burası yönelme hal eki olmuş oldu. Peki gitti. Üçüncü sözcükte çokluk ekiyle beraber larler çokluk değil mi? Çokluk. Yazdım. Çokluk ekiyle beraber ne kullanılmıştır? Yönelme mektuplara. O zaman burada mektuplara derken E A yönelme mi? Evet. Gitti. Beşinci sözcükte yönelme hal eki var. Benzi ile diyor. Benzi ile. Benzi ile. Kimle ne ile? Benzi ile. Ha kimle ne ile sorusuna yanıt veriyorsa burası ne ekiydi? Vasıta ekimizdi. Hatta M E B kaynağı buna vasıta hal eki diye de alıyor. Unutmuyorsun burayı. Bak o zaman gitti. Birinci sözcük, pardon gitmedi yani bana ne demişti? Yönelme hal eki. E bu yanlış. O zaman cevabımız direkt Ceyhan seçeneği. Birinci sözcük, birinci sözcüğü, sözcüğe bakıyorum. Hem diyor çokluk eki almış hem de bulunma hal eki almış. Yerler, ler çokluk eki değil mi? Çokluk. Yazdım çokluk. Peki bulunma hal eki nerede, kimde, neyde? Yerlerde, D'da nerede sorusuna yanıt verdiği için buraya direkt bulunma yazıyorsun. İkinci sözcük hal ekine yer verilmiştir. Nerede? Korulukta. Nerede sorusuna yanıt verdiği için burası da bulunma hal eki olmuş oldu. Cevabımız Ceyhan bu sorunun. on ikinci soru. Larler eki cümleye abartma anlamı katmıştır. E, az önce çözdük bunda. Havalar ısınacak. E, onu deliler gibi seviyorum. Şimdi deliler gibi derken ne yaptı sana? Abarttı değil mi? Onu deliler gibi seviyorum derken burada yine bir abartma anlamıyla karşılaştık. Yani cevabımız Bursa seçeneği. Bakalım adalar, sizler ve nedir hocam? Eski günler, bunların hepsinde neyimiz var? Birer çokluk anlamı katmış. Farklı olan Bursa seçeneği oldu. Abartma anlamı katmış. Evet, soru çözüm videosunun sonuna geldik. Bugün arkadaşlar ne yaptık? Birinci günü tamamladık. Yani sen ne yaptın? İsimler, isimlere gelen ekler. Ha istersen buna bir hafta çalış. Burası aslında zor bir konu. Ha, bir anda oturmasını bekleme. Sana ödevi veriyorum. Ödevi yaptıktan sonra altına yapıldı, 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 yapıldı yazıyorsun video altına. Video altına öyle. Çalışacağız. Başka şansımız yok hocam bizim. Bizim ne yani? Babadan zengin değiliz ki. Değil mi? E, başka bir şeyimiz yok yani. Keşke sanayide çırak olaydık çocuklukta. Ben çok isterdim yani.
Vallahi. Hayata beş sıfır öndeydik yani şu anda. Yalan mı söyleyelim sana şimdi? Burada isimlere gelen ekler çözecek. Sınavda çıkacak yani. Bunun başka yolu yok. Şu çözülecek, bitecek. Çözmüyorsan sen bilirsin abi. Çözmüyorsan girme sınava bak. Şu beşi bitiriyorsun. beşinci test. İsimlere gelen ekler. Bir tane soru var. Bir soru altın değerinde her bir soru. Sonra bekliyorsun. Aa işte bir puanla kaçırdım. sıfır virgül bir puanla kaldım. Önümde on kişi kaldı diyorsun. Altıncı şeyi de çözüyorsun. Testi de çözüyorsun. Evet. Valla ben kızarım. Tamam mı? Yapacak bir şey yok. Yapacağımız başka bir şey yok. Bizim bundan başka çaremiz yok. İkinci günde görüşelim hadi. Ödevlerini yap. Video altına yapıldı yapıldı diye bekliyorum. Görüşürüz. Kendine çok iyi bak.